Selamlar arkadaşlar. Direksiyon sınavında size araç içi ne girdikten sonra neler yapmamız gerekiyor onlardan bahsedeceğim size. Aracı oturduk. İlk yapacağımız şey koltuk ayarımızı yapmaktır. Koltuk ayarımızı her aracın olduğu gibi hemen şurada bir kol vardır. O kolu kaldırıp kendi ayarınızı yapabilirsiniz. Ayarımızı yaptık. Sırt ayarımı da yaptım. Sonrasında ayna ayarlarımız. Dikiz aynamız var. Sağdaki sağ aynamız ve sol ayna var. Hepsini ayarlıyoruz. Burada bir kulak var. Şurada da bir kulak var. Bu kulaklardan ayarlıyoruz kendimize göre. Sonrasında size yanınızda oturan komisyon üyesi kontağınızı açıp içerideki ışıkları sorabilir. Bunlardan bahsedeyim size. Sol tarafta yanan ışık, sarıyla turuncuyla yanan ışık motor arıza işareti, kırmızıyla yanan ışık elfreni, yağgöstergesi, kısa lambalarımız aşağı indirdiğimizde sol taraftaki kulağı aşağı indirdiğimizde uzun farımız, kilometre göstergemiz, akü göstergesi ve emniyet kemeri göstergesi. Sol taraftaki kadran devir saatimiz. Ortada küçük olanın sol tarafındaki hararet göstergemiz, sağ tarafındaki benzin göstergemiz ve en sağındaki gösterge ise kilometre saatimiz. <coughs> Affedersiniz. <clears throat> Sol taraftaki kulak yukarıya kaldırdığımda sağ sinyal, aşağı indirdiğimde son sinyal. Bir kere ucundaki yeri sadece şurada bir kere çevirdiğimde park lambam, iki kere çevirdiğimde kısa lambamı gösteriyor. Sağ tarafta ise sileceklerimizi kontrol eden bir kol var. Bir kere çalıştırdığımda hız bu şekilde olacaktır. Hız aralığını, yani en düşük ayarımız aslında. Bir kere daha kaldırdığımda hız ayarı bu şekilde devam edecektir. Bir kere daha kaldırdığımda zaten en yüksek hızımız bu. Bu Hyundai i20 bir araç. Buradaki arka sileceğim ise bir kere bastırdığımda şu anda aynadan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Arka sileceğim çalışıyor ve bunu ben bir kere ileri ittirdiğimde ve öyle kaldığımda ise hem su atar hem de sileceğimiz çalışır.
Dörtlü ışıklarımız, teyip, klima, <clears throat> araç içi, araç içindeki havayı sirkülasyon yapar ve arka cam rezistansımız. Klimanın derecesi sıcak, soğuk, vites, elfreni, <clears throat> çakmaklık, debriyaj, fren ve <coughs> ayaklarımızda ise gaz ve şurada da tepe lambamız var. Araç içi bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.